Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün WoW videosu çekiyoruz. Ve kurt adamımla oynuyorum, Eko. Burası bir su altı arkadaşlar. Gideceğim. Çok güzel şeyler var. Yalnız boğulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama çok güzel, değil mi? Çıkalım. Neyse arkadaşlar, çıkalım biz buradan. Boğulacağız yoksa. Bu arada arkadaşlar şu tepedeki de boğulma şeyiniz. O bitince boğuluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra da burada da bir kuşçu var. Bunlar da kuşçu arkadaşlar. Sizi şunlarla götürüyor şuradakilerle. Ama ben zaten gidiyorum ama burası çok uzak. Bunlarla gidiyorum arkadaşlar. Aa, abi ne yapıyorsun ya sen? Vay. Arkadaşlar bu sadece böyle bir kuşçu. Tek buraya gidebiliyorsunuz. Tek burası. Bak gelmişim. Yeşil olunca da geldik arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar sonra öyle bir şey var. Şimdi biz mavileriz. Maviler, kırmızılar da var, maviler de var ama onların bir farkı var. Düşmansınız birbirinize arkadaşlar. Şimdi bu sizin kuşçunuz, kırmızıların kuşçusu da var. Üzerinde olduğumda benim kuşum. Arkadaşlar. Aa bak arkadaşlar bu yuvarlakta bir oda. Oraya doğru gideceğim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Oraya gidiyorum. O odadan içeriye gideceğim. Şuradaki odalar. Haritadan bakınca bunlar da kuşçular arkadaşlar. Şunlar da görevler. Burada da bir kuşçu var. Burada bir oda. Burada da bir kuşçu var. Burada da bir mağara var. Bu da biziz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Aa, geldik. Geldik arkadaşlar. Sanırım geldik. Sanırım gelmedik. Daha gelmedik. Geldim. Daha gideceğiz. Daha çok yolumuz var arkadaşlar. Şöyle. Az kaldı ama. Gidiyorum ben.
Arkadaşlar size bineklerim de var. Bunlar saldırdığınız petler. Buraya da koyunca sadece o saldırdığınız petler çıkıyor arkadaşlar. Bu da benim bir ayım var. Benim bindiğim kuşum arkadaşlar bu da. Bir at, bir kaplumbağam var. Kaplumbağa bineğim var. Ondan sonra kuşlarım var. Asıl arkadaşlar şimdi büyük şeye geldik. Arkadaşlar bir tane de ejderham var. Bir tane de keçim var. Bir tane de robotum var arkadaşlar. Bir tane de mamutum var. Çok büyük. Çok güzel bir mamut. Geldik arkadaşlar. Vallahi billahi geldik. Açtım, bütün adamlar benim arkadaşlar bu arada. Hepsi benim. Ha şöyle gidiyor. Ha. Arkadaşlar bu ne be? Bu ne be? Şu herhalde suyun altına gireceğiz. Cups. Ha, burada bir oda mı var? Yoksa bana mı öyle geliyor? Yok, bence var, bence var. Ama ben boğulurum ki arkadaşlar. Değil mi? Bunlar da benim sandıklarım bak. 2 altın ediyor arkadaşlar. Bu ilk çantanız. Bunu satamıyorsunuz. Bunları satabiliyorsunuz ama bak. 2 altın arkadaşlar. Bu da 2 altın. Bu da 2 altın. Bu para etmiyor arkadaşlar. Altın olurdu. Zaten. Girelim bakalım arkadaşlar bir. Eyvah. Arkadaşlar ben bir kuldum ama kurt adamım. Hem insana dönüşebiliyorsunuz bununla hem de kulda. Bu da hız, tamam mı? Arkadaşlar bunlar da hız. Bu da kurt koşuşu, tamam mı? Arkadaşlar bu da yumurta ama bir görev. Benim yumurtam. Bunlar da ışınlanan yumurtalar. Işınlıyor size arkadaşlar. Bir tanesini Stoneweed'e ışınlıyor. Stoneweed benim kalem. Dalaran var. Orası da kırmızılarla dedim ya size. Onlarla oraya gidiyor arkadaşlar. Elim ya bu değil ne ya? Arkadaşlar ben şimdi en yakın kuşçuya gidiyorum. O odayı bulamadım. Gidiyorum. Bay bay oda. Bay bay. Burası da bir denizaltı arkadaşlar. Bir yıldız var be kocaman. Şöyle gideceğim. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Uçuracak beni. Ama bu kuş da değil. Benim kuşum bu. Adamın adına vay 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 vay. Adamıma bak adamıma. 50 level'ız arkadaşlar. Bu gördüğünüz de senin canın arkadaşlar. Bu da sizin kafalarınız <laughs> arkadaşlar. Burada da benim adım yazıyor. Eko oyundaki adım adam hemen.
Üstünde olduğun şeyler de var. Mesela bu seni arkadaşlar, bu mesela şu şey sana güç veriyor. Burada ne ya? Burada sana var işte. Bunda da var. Şu da yeni geldi arkadaşlar. Şunları yiyemiyorsunuz ama arkadaşlar. Bu da benim bineğim arkadaşlar. Üstünde olduğum binek gözüküyor. Arkadaşlar bu da ne biliyor musunuz? Bu şey yere inince insanlara görebiliyorsunuz. Şu noktacık tıkınca insanın gözünden bakıyorsunuz başka birisinin. Bu da benim şeyim arkadaşlar. Kalkanım açıyorum. Seni koruyor. Bu da mesela arkadaşlarınız, grup arkadaşlarınıza ona basıp geriye atabiliyor. Bu da seni priest'im ben yükseltiyor, yükseltiyor. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Bak seni güçlendiriyor. Bunları yapamıyorum ya. Nerede kaldık? Şuraya inelim. Şuraya inelim ya. Nerede bu yer ya? Ha, şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Geldik. O kuşçuya doğru gidiyorum. Heh, arkadaşlar burada şuradaki petleri health atıyor. Bak şu. Bu şey bunlara health atıyor arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar. Buradan da odaya giriyorsunuz gruplarla. Bu da kırmızılarla savaşılan bir şey. Buna bakalım. Oo, bunu hiç bilmiyorum ben. Yeni çıktı sanırım. Bakın arkadaşlar, kırmızıların bayrakları bunlar yanmış. Biz yok etmişiz. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Video bu kadardı. Lütfen videoya like atın, kanalımıza abone olun ve bay bay.